Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Argonne Ormanı'ndayız ve elimde Burton var. Ya da işte nasıl okunuyorsa artık. Bu silahla oynamaya çalışacağım. Seri sıkan bir silah. yirmi mermisi olmasına rağmen e, destek sınıfında bildiğin otomatika gibi seri sıkıyor yani.
We have taken objective apples.
Ve bu haritada güzel gideceğini düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım. Beğeni atarsanız da sevinirim. Şöyle gidelim, C'yi çekmeye çalışalım mı ya hemen. Bir anda kaos olacak ama orada. Dur. Şey var mıydı burada? Ee, adı ne onun? Top yok muydu ya burada bir yerde?
We have taken objective butter.
Galiba burada yoktu. Ya da şurada. Aha, kurda eleman. Tüh, adam aldı. Ustam dur. Ya acı dur. Topa bakayım derken öldüm ya. <laughs> Dikkatim dağıldı bir anda. Hadi bakalım başlayalım. sıfır iki gidiyorum. İki kere ölmüş olabilirim. Ama bu bizim için bir sorun teşkil etmiyor. Biz buradan geri kendimize geliriz. Usta. Ama takılırsam gelemem. Al, mermi atayım bari. Bir farklı yerlere gitmem lazım benim. O ortadan tam gitmeyelim. Orada bir kaos var böyle. Kaosun içine dalmak istemiyorum. seksen dört vurdum. Dur, gaz mı geldi? Bir şey geldi. Bir kaçacağım. Vuramadık elemanı. Geri çıkar dayıcım şunu.
A flame trooper kit is available near your location.
Alev makinası B'nin orada çıkıyor. Ha, şu C'nin orada çıkıyordu pardon. Canım azıcık dolsun, dalacağım. Düşman mı aldı onu? Ben arkadan bıçaklamaya çalışacağım bir. Haydi bakayım, süngüledim. Öldük öldük. Sıkıntı yok. En azından alev makinesini saf dışı bıraktık ya. O da bizim için iyidir. B gidiyor. B gidiyor. Acaba başka var mı içeride? Var var. İçeri bayağı kalabalık.
We have taken objective
Yanmayalım. Limpet bıraktım ama limpete oturan olmadı. Çok canım yandı. Canımın dolması lazım. Bir sisleyeceğim orayı. Beni görmesinler. Hala içeride mi acaba? Attım bir limpet. Hala düşman var burada. Güzel bir kişiyi daha aldım.
Losing objective Charlie.
Hala düşman var. Orada mı çatışıyor? Nerede? Göremiyorum da elemanı. Temizlediler galiba. Helal size. Burayı çekelim. C'ye doğru gidelim sonra. C'yi çekiyorlar çünkü. Hatta ben gideyim ya. Boşa beklemeyelim. C'yi vermeyelim. C tam orta nokta olunca kazanmak açısından orayı kesin almak gerekiyor. Çok uzağa vuramam bu, bu silahla ama arada deniyorum. Belki vururuz. Şuradan geliyorlar. Limpetimi bıraktım, kaçıyorum. Güzel bir kişi gitti.
Losing objective Charlie.
Dayı o yanıcı yatmayaydın iyiydi. Ucuz atlattık ha. Dayıcım atar mısın sisini? Adamlar gelmiş lan buraya.
We have lost objective.
Aa, sağdan da geldi. Sağı hiç hesaba katamadım ya. Adamın ayağını görünce direkt saldırasım geldi. Ama sıkıntı yok. Medik kaldıracak gibi. Onu kaldırdı. Beni de kaldır. Helal. Bir şarjör değiştirmem lazım önce. Oğlum C'ye biz mi alıyoruz, onlar mı alıyor? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor C'ye. Smokluyor smokluya gidiyorum. Oy, çok güzel E S'ye koydu eleman. Geliyorum dedi, kaldırırsa güzel olur. Geliyor geliyor. Sıhhiyeciler iş yapıyor. Şimdi lan o. Şurada bir yerde o eleman. Tamam dur, ona gideceğiz. Sisim yok mu ya hala? Ne kadar ayıp. Çekil.
We have taken objective Charlie.
Bir vuruyorum bir ölüyorum gibi şu anda ama. Eleman uçarak gitti lan. Biri geliyor. Limpet bıraktım, oturan olmadı. Aa, şurada biri var. Güzel. Az daha kili çaldırıyorduk da çaldırmadık, iyi oldu. Şuradan bayağı bir kişi gitmeye çalışıyor. Biri çıkacak karşıma. Allah, pompalıyla geldi. <laughs> Hadi be, on dört canlı oğlum ya. Hala yukarıda elemanlar var galiba. Bütün hepsi kayaya gitti arkadaş. Hala orada mı acaba? Yok. Şey varmış, fişek varmış, fişek yeni gördüm. Güzel, bizim üç yerimiz olmuş ya. Böyle devam edersek kazanırız oyunu. Ay, her yere smoke'layayım mı yine? Şuraya çıkılıyordu değil mi? Evet. Aşağı düşmedi mi ya? Olimpet'in aşağı düşmesi lazımdı. Bir tane daha bir şey deneyeceğim. Biri bana sıkıyor gibi. Ay, çok yanlış. Neyse, şurada cam varmış, aldık, güzel. Solda bayağı bir düşman var. Düşman kalabalığı var orada.
Bir tane de limpet kaçtım. Güzel. Oo, kaç kişi öldü limpet? üç kişi indirdim he. Dayı hala geziyorlar. Bir tane daha bıraktım oraya. Kaçtım. Acil smoke lazım. Güzel. Oğlum birisi bana mı sıkıyor? Acayip sıkıyor biri. Allah sis bombası atarım kafana. Güzel, canımız doldu. Şuradan gelmeye çalışan biri var. Haritada görüyorum. Yerini tam göremiyorum. Neyse, öldürdüler galiba. Güzel. Bu sefer en sağdan mı gitmeye mi çalışalım? Ne yapalım? Bayağı bir arkadaşımız ölmüş orada. Gidelim bakalım, destek çıkalım onlara. Alın dayılar. Mermi de bıraktım şuraya. Dur dur dur. Tam karşılarına çıkmayalım da şöyle biraz daha aşağıdan gitsek. Daha sağlıklı olur gibi. Hatta şöyle bir şey yapacağız. Oo, hiç hoş olmadı. Attım limpeti kaçtım. Attım limpeti kaçtım. Güzel, birini öldürdük. İki canla kaçamadık. İşaretle de geleceğim diyor da çok fazla düşman bakıyor. Kaldıramayabilir beni. Oo, bizimkiler D'ye girmişler. otuz üç ne lan? Bir otuz üç daha. Dördüncüyü öldür. Kim sıkıyor lan bana? Şuradan bir yerden sıkıyor. Bizim arkadaşlar ne olmuş? Herkes burada kuru kafa. Herkes bir tur ölmüş. Güzel. Oo, iki kişi. Güzel güzel. Burada biraz farmlıyorum. Birazdan öleceğim ama. Mühim değil. Hayır, ses geliyor. Smoke. Al dayı al, mermi attım sana. Biz buradan öldük. <laughs> Tam da diyecektim ki buradan kurtulursak harbi büyük olay olur diyecektim. Bomba geldi kafama. Bizimkiler giriyor giriyor. Alın dayılar. Size bir destek. Smoke. Girdik yine sığınağa. Bu sığınak çok güzel.
Kimse yok. Hepsi şurada ya. Baksana koşuyorlar. Güzel. Dayı şuraya da bakıyor mu? Gerçi bizimkiler var orada. Biri mi geliyor lan? Bizden mi koşuyor? Güzel. Düşmanlar bizi burada beklemiyor ha. Güzel farmlıyoruz şu anda. Şu arkadan bir anda gelebilir ya. Arkaya dikkat etmek lazım. Şuralar temizlendiyse şuralara bakabiliriz. Medik düştü, güzel. Dayı ikimiz böyle yan yana durursak ölürüz. Tamam sen gittiysen ben kalıyorum o zaman burada. Oğlum C'ye girmişler lan. Düşmanlar arkayı çekiyor. Ben mi gideceğim ya? Şu C'ye bir bakalım. C'yi vermeyelim. Adamlar baksana B'ye de girmişler. Ee, savunmamız lazım oralar bir şekilde. Dayı ölme. Güzel, birini aldım. Güzel, o da gitti. Ama iki kişi gelirseniz ölürüm. İki kişiye ölürüm hacı.
We have taken objective
Aa güzel asist geldi. Bir tane de şöyle atayım. Hadi be. Şöyle bir yer değişikliği yapmışız. Bak bizimkiler de E'yi falan da alıyor. Adamlar da bizim yerleri aldı. Ama ben öldüm galiba ya. Tam üstümde eleman var. Neredesin lan? Öldün mü? Şurada olabilir mi? Orada yok. Yakında yok. Aa, topun içinde var. Allah, kafama biri vuruyor. Oğlum arkada kim geziyor? Bizimkiler yok mu oralarda? Adam güzel arkalara arkalara sarkmış he. Galiba kaldıracaklar yine.
Armored train is en route.
Düşman treni geliyor diyor. Şu eleman hala orada mı acaba? Bakacağım.
We have lost objective.
Neredesin lan? Öldü. Sisin içine bir limpet bırakayım dedim. Belki içinde gezer diye de yakaladılar bizimkiler. Neyse gidelim şu B'yi falan alalım ya.
Armored train has arrived.
Düşman treni geliyor. Almamız lazım yoksa bir anda kaybederiz. Adamlar kazanır. Tren çünkü bu haritada büyük etki ediyor. Bir anda adamlara döner oyun. Ha biri geliyor şuradan.
Objective Charlie.
Dayı var mı başka yukarıda acaba? Güzel, bizimkiler en azından A'yı çekiyor. Dayılar sağda, tam sağda eleman var. Limpetim yok mu ya?
We have taken objective Apples.
Nasıl limpet olmaz? Çabuk limpet ver bana. Hala yok. Oğlum limpet nasıl olmaz bende? Yanlış tuşa mı basıyorum? Ah geldi. Ulan tam da burada eleman vardı ya. Şu elemanın limpeti oturtacaktım. Bir kişi geldi diyor. Şurada o da ya büyük ihtimal. Hadi çekil bakayım, ben yok edeyim de geleyim onu.
We are losing objective Apples.
Aynen öyle. Haydi görüşürüz. Hoş geldin. Başka var mı? Başka gelen yok galiba. Neyse gidelim.
We have lost objective Charlie.
Bu sefer biraz soldan falan gidelim ki trenle karşı karşıya gelmeyelim ya. Tren öttürür yoksa bizi. Aa, bunun şeyi trene hasar veriyor mu acaba, alev modu? Gerçi tanklara vermiyor. Trene de vermez diye düşünüyorum ama deneriz belki bir ya. Hiç mi değmedi? Hiç değmedi. Buradan gelecekler. Ne oluyor lan? Aa, yukarıdan vuruyor bana.
We are losing objective Butter.
B gidiyor diyor yine. Hacı hayatta kalkmam ben. Canımda olmadan kalkmam. Acaba şöyle baksam. Neyse gidelim ya. Şu B'ye bir girelim bakalım. Tekrardan B'yi almaya çalışıyorlar. Adamlar öne geçecek ya. Bizim bir anda mesela hop diye şeye girmemiz lazım. Adı ne onun? D Y M'ye bir yere girmemiz lazım. Patlattım, girin içeri. Ben girmem hacı. Ben girersem yüzde doksan beş hatta dokuz ölürüm. Girmeden de öleceğim gibi <laughs> galiba. Çekil şuradan.
We are losing objective Apples.
Hacı bir şey diyeyim mi? Şurada eleman. Atamadım içeri. Oo, aldım birini en azından. Dayı koş koş koş. A'nın içinde eleman var. Tren patlamadı mı ya? Trene bir limpet bırakalım dur. Bari göz göze gelmişken. Beni görme dayıcı. Dayı oğlu beni görme. <laughs> Neyse öldürdüm arkadaş, öldürdüm en azından. Adamlar öne geçecek. Dayı bunlar ne yapıyor? Öldüremedim mi lan onu? Bir tanesini alabilmişim. Tren patladı, güzel.
We are losing objective apples.
Nerede lan bunlar? Şuradan geliyorlar galiba. Aldım onu. Aa arkadaş. Şarjör değiştirirken karşılaştık ya. Bizimkiler B'yi alıyor. Tren patladı. Belki şeyleri alabiliriz ya. Yerleri alabiliriz. C'yi falan alabiliriz. Bir doğalım bakalım. Dayılar buraya felaket geliyorlar galiba. Attım gitti de orada kimse yok. Hoş geldin. Oğlum alevci bizden mi lan? Hadi be, doksan iki vurdum elemana. Öldü. Beni kaldırdın. Güzel. Geliyor geliyor, pompalıyla geliyor biri. Aa, yanlış yerden de geliyormuş. Limpete oturdu en azından biri. Buradan beklemiyordum pompalı eleman. Diğer taraftan bekliyordum. İki taraftan da geldiler. Dayı var mı burada biri? Ayı çekiyorlar.
We are losing objective butter.
Güzel, arkaladım arkadaşı. Dayılar burayı alın. Şuradan biri mi geliyor ya? Bizim arkadaş ölmüş. Aynen öyle. B mi gitti yine ya? Oh güzel, kill de bende kaldı. sekiz canı vardı. Beleş kill en sevdiğim. Ama az daha gidiyorduk arada ha. Herhalde ölmem, girdim buraya. Güzel. Ben de limpet attım dayı, belki ölür biri. Çok güzel. Çıkarsa vururum biri. Oğlum ben öleceğim lan, bazuka sıkıyor biri. Var bir öleceğim bazukaya. Dayıcan. Al ben de mermi bırakayım sana. Hangi köşedeler? Öldü mü o? Güzel. Soldan geliyorlar ha.
We are losing.
Attım bak şimdi oturu. Oturulanı izle. Oturmadı, kaçtı ya, geri kaçtı. Limpet ver. Çabuk limpet ver. İzle şimdi. Yine oturmadı.
Geliyor geliyor. Yandım, ölmeyeyim. Hadi be. <laughs> Güzel limpete oturdu ama. İyi, adam da kaldırdı. Kazandık. Attım şöyle yine bir şeyler.
Take that ammunition.
Oturan olmadı bu sefer. Şu ileriden gelen var sanki. Bir arkadaşımız ölmüş. Dayı sizi kim vuruyor? Aşağıda vuruyorlarmış ya. Şöyle bir limpet attım size yine. Hadi be. İki kişi birden olunca biraz zorlandım. Oyun bitti. Bakalım adamlar öne geçemedi. Ama hala geçme ihtimalleri var. Biraz, bizimki biraz yavaş ilerliyor gibi ya. Son kez bir doğmaya çalışalım bakalım. Dayı şuradan doğarım. Önüne düşman çıkmasın hemen.
Enemy medic over there.
Elimin medik nerede?
Spotted a machine gun.
Oo, topçu var orada. Sağda topçu var. Zafer. Vallahi kazandık. Az daha kaybedeceğiz diye var ya. Çok korktum. Biz kırk dokuza on dört oynamışız. Vallahi güzel oynamışız. Başlarda başlar başlamaz kaç? sıfır iki sıfır üç falan gidiyordum. Sonlara doğru ölmeye başladım. Tren gelince bir ölme şeyimiz arttı. Ölme sayımız arttı. Ama yine de kırk dokuza on dört güzel oynamışız. Evet dostlar, videodan keyif aldıysanız beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.